Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Dayımla bu sabah çıktık, bol bol kuş topladık. Değil mi dayı?
Mülakatlar var herhalde abi.
Dayım kuşları topladı. Bunların hepsi... Ne yapacaksın dayı bu kadar kuşu?
Burada çıkacaklar var bayağı bir. Abimiz sağ olsun mülakat göndermiş bize.
Kemal abimize mülakat verdi. Mülakatları burada. Bu sabah erkenden çıktık dayımla. Bir sürü kuş topladık, güvercin topladık. Şu an onları yemliyoruz. Karınları bayağı acıkmış. Gördüğünüz gibi her çeşit kuş var.
Murat mülakat geliyor.
Çoğunlukla kelebek var. Şöyle bir tepeli kelebeğimiz var. Kırmızı palımız var. Sonra burada güzel tellimiz var. Yukarıda tepeli kara kuyruğumuz var. Akhisar mı dayı o? Şurada bir pallarımız var. Şöyle bir yakışıklı mavi akhisarımız var. Karşıda muradiyemiz var. Şöyle uçtu. Dayım bayağı kuş topladı bugün. Sabahın köründe kalktık.
Bak bak mülakat kalkacak, ayağa kalk.
Çevreden kuş toplamaya çıktık.
Ka- kapıya geliyor.
Güzel kuşlar topladık. İleride videolarını çekeceğiz size arkadaşlar. Dönüş olursa bunlarda dönüşlerini de çekeceğiz. Herkese iyi günler. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.